Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Turhost'un premium aylık bazdaki olan hostingini deneyimleyeceğiz. Aynı zamanda Turhost'un 2.90 dolarlık yeni üyelere ilk yıl kayıt fiyatı .com register edebiliyorsunuz. Ben almıştım. Gerçekten de gayet hızlı ve teknik desteği çok iyi. Şöyle hosting kısmına geldiğimizde web hosting kısmına tıklıyorum. En altta bulunan limitsiz Plus modeline tıklıyorum. Bu kısımlar aylıkmış. Bu kısımlarda sadece yıllık veriyorlarmış. Bu kısımlar aylık olarak alabilirsiniz. Burada limitsiz alan adı vesaire var. Gayet fiyatı uygun. Limitsiz domain barındırabiliyorsunuz. 4 GB RAM 2 core şeklinde bir fiyatı var. Ben şöyle, hatta şu da olur. Aynı şeyi, özellikleri falan hep aynı. Sadece domain farkı var. Şöyle test domainimi yazdım. Seç deyip devam ediyorum. SSL sertifikası ve mail hizmetimiz istiyor musunuz diye soruyor. Gerek yok. Aylık olarak. Yedek istemiyorum. Ödemeye geç sekmesinden devam ediyorum. Direkt içeriye bakiye attığım için şey yaptım. Ödemeyi onayladım. Hatta şurada belki şimdi ödediğim zaman kartla mı ödeme ödendi mi ödenmedi mi tam anlamadım. Evet. Heh, tamam. Bakiye veya şey 351. Direkt şunu şuraya yazarsam muhtemelen olacak.
Sayfayı yenilesem tamam olmuş. Evet. Hizmet listeme geldim. Burada durum beklemede diyor. Birazdan onaylanır. Hesabım onaylandı. Yönetim kısmıma geliyorum. Sol menüde ihtiyacınızı karşılayacak her türlü menü var. Bu gayet güzel. Direkt cPanel'e gitmenize gerek yok. Buradan en altta cPanel'e bağlan deyip IP adresimi göreceğim. Çünkü ben Cloudflare kullandığım için buradaki IP adresleri bana lazım. Cloudflare üzerinden şimdi IP adresimi yönlendirdim. Şimdi WordPress kuracağım. Install. Tamam. 671 güncel. Kullanıcı adı Girginos. Şöyle demo bir tane şey yapayım. Yükle dedim. Ctrl F5. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Softocodus'un kendi eklentisiymiş. Gerek yok. Yeni ekle. Benchmark deyip devam ediyorum. Şimdi kur. Kurulu eklentiler kısmında burada WordPress cPanel kendi otomatik eklentiler var. Aynı zamanda kurulum seti belirlemiş turhost. Burada sizin saldırılara karşı güvenli olmanız için hazır eklentiler sunuyor. Bu gayet güzel. Bu hoşuma gitti. Bu hoştur. Benchmark'ımıza başladık. Benchmark çok uzun sürdüğü için burayı duraklatıp tekrar başlatacağım. Arkadaşlar testlerimiz tamamlandı. Burada Read More kısmıma bakıyorum ve testlerimi değerlendiriyorum. <clears throat> Burada CPU ve memory kısmımızda 7 toplamda idare edebilecek bir şeye sahibiz. File system disk yazım okuması normal hostinglere göre biraz yüksek. Hatta normalde 50 MB'tır, 20 MB'tır. Bu gayet iyi.
Sonrasında database query kısmında birazcık yavaşlık var. Bu çok da sıkıntı olmaz. Genelde standart veri barındıracaksanız. Object cache'lerde zaten gene herhangi bir her firmada zaten bu aynı. Network tarafında 490 megabit saniye. Bu gayet iyi. Baya böyle hızlı. Şu anda Turhost'un final skoru 7.0. Burada ise normal benchmark load testleri görüyorsunuz. Bunlar çok da sıkıntı yok. Genelde Google PageSpeed üzerinden sorgularsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Şimdi burada <clears throat> bizim nerede cPanel? Nereye gitti o? Burada 4 GB RAM'im var. Disk kullanımım limitsiz. Herhangi bir disk limitim belirtmemiş. 10 tane etki alanım var. Domainim var. Ana domainle birlikte 11 oluyor galiba. cPanel tam hakim değilim. Alt etki alanında limit yok. E-posta hizmetinde oluşturma account'ta herhangi bir limit yok. Sonrasında FTP'de genelde alt özellikler sınırsız. Burada 100 MB saniye oya vermiş. Bakayım burada. Burada birazcık daha fazla çıkmış. Tamam. Genel olarak hosting'in özellikleri bu kadar. Yani fiyat olarak aylık şöyle indirimli olarak 10 dolara gel 11 dolara geldim. Ya toplamda TL olarak 357 TL'ye gelmiştim. 11 domain için ideal. Ben Turhost'u çok önceden kullandım. Ve zamanında onlardan reseller almıştım. Çok memnundum. Hiçbir kesinti ve benzeri şey olmuyordu. Tabii siz memnun kalmışsınızdır ya da kalmamışsınızdır. İlla ki herkes her firmadan memnun kalacak diye bir şey yok. Burada Turhost'un puanı 7. Bu güzel bir puan. Turhost da kaliteli bir firma. Ben Turhost'u önerebilirim. Sipariş olsun, şeyler olsun destek talebinde atmıştım daha öncesinde. Yaklaşık 10-15 dakika içerisinde dönüş sağlıyorlar. Yani kaliteli hizmet almak istiyorsanız siz de Turhost'u tercih edebilirsiniz. Şimdilik videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve domain kampanyasını unutmayın. Domaininizi ekleyin.